Günaydın dostlar. Galatasaray'ımızın Perşembe günü oynayacağı Rigas maçını ve genel gündemini konuşacağız bugün. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu videoda beğeni hedefimiz en az 650 olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle Kasımpaşa maçında yaşananlardan sonra takımda rotasyonun R'si bile olmayacaktır. Osimhen belki sakatlık riski doğmaması adına sakınılabilir. Ancak Galatasaray'ın Rigas deplasmanında tam kadroyla ve tüm gücüyle boy göstereceğini düşünüyorum. Öyle ya, taraftarın bozulan psikolojisi düzeltilmeli. Önce Galatasaray'ın muhtemel 11'ini değerlendirelim. Rigas analizine de biraz sonra geleceğiz. Benim Rigas maçı ilk 11 beklentim kalede Muslera'nın cezası devam ettiğinden Günay, Kaan, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve Jakobs savunma dörtlüsü. Orta sahada Torreira ve Sara, sağ tarafta Barış Alper Yılmaz, sol tarafta Yunus Akgün, 10 numarada Mertens ve ileri uçta Mauro Icardi. Dediğim gibi Osimhen büyük ihtimalle korumaya alınır. Ancak ille de oynamak istiyorum derse Mertens'in yerine Monte olur. Rakibi değerlendirelim şimdi de. Rigas 2022 yılında Başakşehir ile Konferans Ligi'nde karşılaşmıştı. Başakşehir evinde 3-0'lık rahat bir galibiyet alsa da deplasmanda aşırı dominant oynadı. Rakibini ezdiği maçta gol atamadığından o maç 0-0 berabere bitmişti. Rakibin güncel durumuna baktığımızda ise savunmaları kaleciden başlayarak çok basit hatalar yapabiliyor. Rakibi savunurken uyuyorlar diyebiliriz. Topla çıkmaya çalışırken sıklıkla geçiş hücumu yiyorlar ki Galatasaray karşısında çok fazla ayağa çıkmaya çalışacaklarını sanmıyorum. Duran toplarda etkili bir takım Rigas. Duran top savunmasında konsantrasyonumuzu elden bırakmamamız gerekiyor bu yüzden. Ayrıca 4-1 kaybettikleri FCSB maçında benim gördüğüm Rigas küçük akvaryumun büyük balığı sendromu yaşıyor. Liginde maçları domine eden ve kazanan bir oyun anlayışını Avrupa'da tam tersine çevirmeye çalışmak basit hatalar yapmalarına ve plan dışına çıkmalarına neden oluyor. Yanis Ikaunieks en etkili oyuncuları. 4-2-3-1 formasyonuyla sahaya yayılıyorlar. Ancak tüm bunların yanı sıra unutmamamız gereken şu ki rakiple aramızda büyük bir siklet farkı var. Tüm Letonya Ligi'nin değeri 42 milyon euro. Rigas'ın takım değerinden bahsetmiyorum. 10 takımlı liglerinin toplam değeri bu. Osimhen'in %42'si. Rigas ise Barış Alper'in yarı değerinde. Bunları söylemek gerek. Futbol elbette her türlü sonuca açık bir spor. Peri masalları yazılabiliyor, olmaz denenler olabiliyor. Bunu 3-0'dan 3-3'e gelen Kasımpaşa maçında da gördük. Ancak Galatasaray'ın Rigas'ı yenememesi, Real Madrid'in Kayserispor'u, Pendikspor'u yenememesi gibi bir şey olur. Bunları söylemek rakibi küçümsemek değil, tam tersine doğru tahlil etmek. Bariz bir üstünlük var. Bu ortada.
Maçta Galatasaray'ın rahat bir galibiyet alacağını belirtmek için kahin olmaya gerek yok yani. Rigas'ın bile bu maçtan bir beklentisi olduğunu sanmıyorum. Adamlar Osimhen Galatasaray'a transfer olduğunda işte bu dünya yıldızları bizim stadımıza gelecek diye resmi sosyal medya hesaplarından paylaşımlar yaptılar. Onlar bu karşılaşmanın keyfini çıkarmak istiyorlar ve bizimle aralarındaki güç farkının büyük ihtimalle bizden daha çok farkındalar. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nde ilk 8'e girmesi için aldığı puanların yanı sıra averajına da odaklanması gerekecek. Aynı puanda 3-4 takım sıralanabilir çünkü. Bu durumda averaj oldukça önem kazanacak. Bu maçta işi sıkı tutup atabildiğimiz kadar atmayı oynamalıyız. Siz de maçla ilgili görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin, tartışalım. Osimhen bu sezon Galatasaray'la çıktığı maçlarda oldukça dominant ve skor katkısı yüksek bir oyun sergiledi. Anlaşılan sergilemeye de devam edecek. Victor Osimhen Napoli'nin şampiyon olduğu sezon takımını sırtlarken kariyer sezonu geçirmişti. O sezona ilk 4 maçta 2 gol 1 asistle girerek takımının 3 golünü etki etmiş. Galatasaray'daki ilk 4 maçında ise 2 gol 4 asistle 6 gole katkı yapmış. Üstelik ona yazılması daha adil olacak 2 gol daha attı aslında. Adam dünyanın en büyük ligleri için bile bir anomali. Türkiye'deki istatistikleri parçalaması çok da şaşırtıcı olmayacak. Ben asıl Galatasaray'ın Avrupa serüveninde Osimhen'den çok şey bekliyorum. Gerçekten çok çok iyi bir oyuncu. Ne diyelim Galatasaray'dan nice gollere. Elias Jelert'in devre arasına kadar sürekli yedekte bekleyeceği ve kış transfer döneminde yeni bir sağ bek alınacağı konuşuluyor. Yani bu kadar tüketim çılgını olmak ne kadar doğru bilemiyorum. Jelert çok kötü çıktı abi, kesin sağ bek gerek diyorsanız da bir kez daha düşünün derim. Çünkü transferi aynı yöneticiler yapacak. Bir 10 küsür milyon euro daha verdikten sonra sağ bekte yine Kaan Ayhan'ın oynadığını görürsek yazık olur Galatasaray'ın paralarına. Kaldı ki Kaan zaten iyi bir oyuncu. En azından Sacha Boey'da olduğu gibi 1-2 milyon euro bonservis vererek potansiyele yatırım yapsınlar bari. İlla ki bir sağ bek alacaklarsa ya da onlar 15'ler havada uçacaksa tartışmasız bir isme gitsinler. Sırf taksit yapıyorlar diye 11 milyon euroyu 5 taksite bölüyorlar diye bir oyuncu almak akıl tutulması oluyor çünkü. Bu sezon Galatasaray'a verilen anlamsız penaltılara da girmek istiyorum. Jakobs'un Kasımpaşa maçında verilen penaltısına bir şey demiyorum çünkü %100 penaltı değil bu diyemem. Ancak yine de %100 penaltı da diyemeyeceğimize göre VAR'ın hakemi uyarması yanlıştı denebilir. Ama Adana Demir maçında verilen 2 tane, Fenerbahçe derbisinde de verilen bir tane uydurma penaltıları için diyecek çok şey var. Galatasaray aleyhine bu sezon 7 maçta 4 penaltı verilmiş. Lehimize ise sadece 1. Bir de Fenerbahçe'ye bakalım. 7 maçta Fenerbahçe aleyhine bir penaltı verilirken lehine 3 penaltı verilmiş. Biz de buradan penaltı şikesi diye çığırtkanlık mı yapalım o zaman? Sarı kart sarı kart diye diye tepemize çıkmaya çalışanlar buna neden bir şey demiyor?
Bırakın bari bu sezon sahanın içinde kalalım. Hep bir kavga, hep bir gürültü. Hepsi de yapay gündem yaratma çabaları, algı çabaları. Tüm Galatasaraylılar aleyhimize verilen uydurma penaltılardan son derece rahatsız. Saha dışına çıkmayacağız diye haksızlıklara göz yumacak halimiz de yok. Galatasaray yönetimi bu duruma tepkisini en baştan net bir şekilde koymalı. Bir gol averajıyla şampiyonluk kaybettik biz. Farkındalığı yüksek bir yönetimle uyanık olmak zorundayız. Sizden gelen yorumlara geçelim. Cihan Durdu. Ya kardeşim sen ne güzel bir kanal yapmışsın öyle. Net, anlaşılır, yoruma dayalı, bayıldık. Maç sonu yayınları yapacak mısın canlı demiş. Çok teşekkür ederim öncelikle, çok mutlu oldum. Maç sonu canlı yayınları şimdilik olmayacak ama her maçı ertesi gün sabah saat 10'da yine değerlendireceğiz. Rüştü Demirel, Muslera'ya ve ailesine küfür edenlerin Galatasaraylı olduğuna inanmıyorum. Muslera bizim canımızdır. Muslera'yı çok güzel anlatmışsın, ağzına sağlık demiş. Teşekkür ederim. Cevat Şenyüzlü, kendini yedek olarak gören bazı oyuncular Kasımpaşa maçında aldıkları şansı iyi kullanamadı. Avrupa maçları olmasa forma yüzü göremezler demiş. Katılıyorum. Erden Timur için bel altı çalışmalar var yine. Erden Timur gözaltına alındığı dezenformasyonlarını yalanladı yalanlamasına ama bu çamur at izi kalsın anlayışı Erden Timur'un bu işlere yönelen güruhu nasıl korkuttuğunu açık açık gösteriyor. Adamın başkan olma ya da yönetici olarak Galatasaray'a dönme ihtimali bile bu işlere başvuracak kadar düşen insanları deli ediyor anlaşılan. Daha önceleri tarikat üyesi diye yaftalamaya çalıştıkları Timur, sırf bu sözlerden dolayı Alevi olduğumu açıklamak zorunda kaldım demişti. Erden Bey bu iddiaları ortaya atan sosyal medya hesaplarına gerekli davaları da açacaktır. Umarım bir gün futbolumuz kirinden pasından aranır da yalnızca futbolun konuşulduğu güzel günlerde sadece saha içini konuşuruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı es geçmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.